Molla Çelebi Camii. Muhteşem bir Mimar Sinan eseri bu. Şimdi bu inşaat sektörünün içinde aynı zamanda tasarım sektörünün içinde olmayınca insan, ki ben öyleyim, anlatabiliyor muyum? Yani üreten tarafta değilim. Ben hayran tarafındayım. Hayran olmamak elde değil. İyi buralara şu çok güzel bir gelenek. Eskiden koyun postlarından olan böyle post asılırmış. Şimdi bu neden koyun postu? Keçi veya koyun postu. Türk'ün otağı geleneğinden. Yani kutsal yere giriyorsun. Allah'ın evine giriyorsun. Çok güzel yapmış. Şahane yapmış. Bu akşam da inşallah burada içeride yatsı namazını kılmak nasip olacak. Ben böyle yapıyorum. Her akşam yürüyerek herhangi bir camiye, tarihi camiye gidiyorum. Hem içinden dışından inceliyorum hem de orada bir Tanrı'ya yakarıyorum. Bizi affet. Birbirimizi öldürmeyelim Tanrım. Birbirimizi kesmeyelim. Güzel güzel yaşayalım diye dualar ediyorum. Tavsiye ederim isteyen. Sadece gezmek için bile olsa. Çünkü benim kimse umurumda değil kardeşim. İsteyen patatese bile tapabilir. Kötü ruhlu olmasın da yeter. Çok güzel. Kurşun kaplama örneği bu. Orijinali de öyleydi. Minaresi falan işlemeleri muhteşem ya. Burada da kitabesi. Şimdi Arap alfabesini ezberleyerek bu kitabeyi okumak mümkün değil. Çünkü bunun tarzı farklı. Bunun resmini çekip ancak saatlerce başında tek tek inceleyerek okuyabiliyoruz. Ama bir yerde bu kitabenin tercümesi vardır. Bana eziyet etmeyin. O kadar da değil. <laughs>